Bazı sorular şaşırtmacı, bazı sorular kolay, bazı sorular da zordu.
7 yaşında matematik yarışmasında birinci oldu. İkinci sınıf öğrencisi Kumsal Cemre Badem İzmir'de yaşıyor. Cemre, Kanada merkezli Caribou Contest matematik yarışmasına katıldı.
Ya aslında doğduğundan beri çok hareketli, bize pek fazla zorluk çıkarmayan bir çocuktu. Dediğim gibi evde ben ona kendini fark etmeye başladığı andan itibaren oyuncakları bile hep akıl yürütmeye, yorumlamaya yönelik oyuncaklar almaya çalışıyorduk.
Badem, online düzenlenen yarışmada 2283 öğrenci arasında dünya birincisi oldu.
Tabii ki de bekliyordum. Ve kazandığımı duyunca annemin, babamın ve Rıza dedemin o gözlerindeki ışığı görünce çok mutlu oldum.
9 sorunun 9'unu da doğru yanıtlayan Cemre'nin başarısı ailesini de gururlandırdı.
Kendisi de bunlara verdiği cevapları gördükçe biz hep bir üstüne koymaya gidiyorduk. Onda bir şeyler fark ettik. Mesela 2,5-3 yaşındaydı. Daha 3 yaşına tam girmeden İstiklal Marşı'nın 6 hanesini ezbere, ki biz bunu bir günde yapmıştık.
Birincilik benim için önemli değil. Ben bu yarışmaya zaten kendimi sınamak için girmiştim. Ve zaten benim hayallerim var. Zaten hayallerimin de gerçek olacağına inanıyorum.